Köyden patlıcan gelirse ve böyle de körpe güzelse kızartma yapılır arkadaşlar. Yoğurtla mis gibi tüketilir. Ben de onu yapacağım. Şöyle iki tane patlıcanımı bir güzel kızartacağım. Baksanız sakız gibi arkadaşlar. Hiç çekirdeği yok. Mis mis. Patlıcanlarıma şöyle bir de tuz atıyorum. Lezzetlensin. Güzel güzel kızarsınlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım son tavasında attım. Az kızartıyorum hemen kendime kadar. Patlıcan kızartıyorum. Yanına da yoğurt ilavesiyle süper arkadaşlar. Patlıcan kızartmasına diye kalkıştık arkadaşlar. Biraz da köy biberi kızartmadan olmaz. Bir tavada köy biberi attım, acılı biraz. Tam olsun kızartma arkadaşlar. Sade patlıcanla yavan olacaktı. Yanında biberi de olsun. Fazla sokulamıyorum titriyor diye. Dizim de bir tarafta. Bir tarafta da biberleri. Evet arkadaşlar, kızartmalarım oldu. Patlıcan diye başladık. Arkadan biber de attım bir tava arkadaşlar. Acılı biber. Şahane. Yoğurdum. Neyse arkadaşlar. Dizim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfak dolaplarım bugün silindi. Yani sildim. Onun için de yemek yapamadım arkadaşlar. Eşime yumurta pişirdim. Benim de karnım acıktı. Köyden gelen patlıcan biberlerden biraz kızarttım arkadaşlar. Misler gibi yiyeceğim arkadaşlar. Köy patlıcanı, köy biberi, yanına da yoğurt. Şahane. Dolaplarım da şıkır şıkır oldu arkadaşlar. Mis mis. Yalnız bugün temizlik yaptık. Şimdi kızartma. Biraz uymadı bu işe ama olsun. Yapacak bir şey yok. Battı mı gene sileceğiz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Şu kızartmaların güzelliğine bakın. Bunlarla ne yapsan güzel olur. Körpe mis gibi. Yanında yoğurdu da. Süper arkadaşlar.
Misin mutfağı mis arkadaşlar. Geçen akşamki kızartmalarımın üstüne yoğurdu koydum arkadaşlar. Bu gece böyle sade. İstersem kendim gene yoğurt şöyle bas bandırabiliriz arkadaşlar. Böyle de yiyebilirim. Yoğurtlu. Böyle sade de. Bu gece sadeyi tercih ettim arkadaşlar. Yoğurdu yanına çıkardım. Şahane arkadaşlar. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Bana da afiyet olsun.